Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta ev, evimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Toprak ağaç evi, ağaç ev aldı, değiştirdi. Ben de böyle bir ev yaptım. Evet, işte işte değiştirdik ve yan yana gibi bir şey oldu. Bu toprağın evi önündeki arkadaşlar. O da benim evim. Ben nereye taşıdım?
Önlerde yazıyor belli.
He, arkadaşlar şimdi e, gelelim silah silahımızı almaya. Arkadaşlar şimdi kötü adamlar gelebilir. Ve yanımıza silah taşımamız lazım. Ben bir tane sadece bir tane şöyle bir tüfek aldım.
On kalkan alır mısın bir kalkan?
Kalkan var mı ki?
Evet var.
Aha.
Bak.
Aha varmış la. Varmış. Arkadaşlar bu da bizim kalkanımız oldu. Çok değişik oldu tabii. Bir de arabamız.
Ama adam yatarak sürünüyor. <laughs>
Arkadaşlar şimdi arabamızı satın alalım. Toprak ben en son ne satın almıştım?
Ben
A T V mi değil mi? Şöyle A T V'm gelsin.
evet.
Heh geldi.
Ben de arkamda bineyim.
Arkaya binsen. Ee, şimdi pikniğe gideceğiz arkadaşlar. Ve yanımıza eşyaları alalım.
Ben de ben de şey alayım mı? Araba.
Yok yok arkama binsen.
Yok yok. Hem iki kişilik güzel. Bak ya nereye indi arabaya bak ya bak ya.
Nereye indi? Senin ara mı şeyin mi, A T V'n mi?
Evet.
Şurayı kap kaldırayım bir. Ben şimdi arkadaşlar şuradan ben e, yemek alayım. Bir sürü şey alayım.
Tamam.
Yanıma yani. Para. Aha. Para şimdi alırız.
Hi.
İlk önce yemek.
Adam hi yazdı.
Şimdi bir tane Doritos alalım.
Ha.
Ee, sonra içecek alalım. Coca-Cola. Sonra yemeğimizi alalım. Ben bu kadar yemek aldım yani. O kadar da fazla almak istemedim. Şöyle sandığıma koyayım yani. Koydum. Başka ne alsam top alayım.
Yok.
Evet. Top lazım. Top oynuyoruz orada.
Tamam.
Evet güzel, ben eşyalarımı aldım Toprak. Hadi gidebiliriz. Sen eşyalarımı.
Şunlara baksana bir.
Ha, ne yazmışlar. Gidin ya. Hadi gel gidelim.
Ben hi yazdım.
Arkadaşlar akşam akşam pikniğe gidiyoruz.
<laughs>
Toprak eşyalarını aldım sen.
Hayır.
Al al.
Gidince alırız. Boş ver.
Boş ver gidiyorsan gelin gibi. Ben ama senin arkanı bileyim mi?
Olur.
O zaman ben şu e, e,
Dur arabanı kaldırayım mı sana?
yo, dur dur ben evime koyayım evime. Videodayız şu anda. Döneyim. Dönmüyor arkadaşlar. Zor dönüyor. A T V tabi zor dönecek.
Tabii. Bilgisayardan kolay dönüyor.
Tabi toprak. Ay <laughs> toprak nerede benim A T V, görmüyor musun?
<laughs> Arkadaşlar bu arada ben kendi hesabımdan oynuyorum.
Evet, ben de kendi hesabımdan oynuyorum. Hep kendi hesabımız.
Yani annemin hesabından değil. Çünkü annem şey.
Evet, toprak zaten senin kimsenin hesabından oynamıyor. Kendi hesabından oynuyorsun ve toprak benim garajın kapısı açılmıyor. Ne yapacağım? Evin önüne koyarız artık. Değil mi? Şuraya koyalım artık. Koyduk vallahi. İnşallah. Şurada anahtarını da aldık. Toprak beni alsana, gel gel. Gel al beni. Gel al beni vallahi. Al beni. Al al. Marketçinizden ısrarla isteyiniz. Bindim, hadi gidelim.
Hadi.
Bas gaza kardeş, bas gaza. Arkadaşlar ben sana...
Efe senden daha iyi biliyor.
Ne?
Hoş geldin.
Aa yanlış yanlış yoldan gidiyoruz.
Hayır.
Hayır yanlış. Ben de.
Yanlış değil.
Arkaya gidelim. Arkaya gidelim ama.
Hani öndeydi?
Hayır. Değil. Şimdi dön. Dön abicim. Yoldan sapma sakın. Sakın yoldan sapma. Yoksa bize ceza yazdırırsın. İşte buralar. Burası. Buraya bırak bırak. Bırak arabayı.
Dur güzel park edeyim.
Park etsen ben de şuraya sofrayı hazırlayayım valla. İnşallah yanında sofrayı getirmişimdir. Sofra yok. Evet arkadaşlar, bize sofrayı getirmemişiz ve oyunda sofra yok maalesef. Evet, sofra yok. Yine geldik ama sofrayı bulamıyoruz.
Şunun üzerine uzat bacaklarını Cuma.
Hadi hadi. Hiç sofra yok, sofra. Sofra yok vallahi arkadaşlar, yere oturacağız artık. Şöyle hemen oturalım yere. De tıklayalım. Oturdum ben. Önüme geç. Yemeğini çıkar vallahi. Arkadaşlar şöyle ben cips almıştım.
Dur oturayım.
Sonra Coca-Cola almıştım. Sonra bir tane de yemek almıştım. Şöyle koydum. Nam nam Dur arkadaşlar ne yapıyorum ben? Toprak yemeğin üstünden geçti. Dur dönemiyorum Toprak artık. Arkadaşlar vallahi hiç sağlıklı yemek kalmadık. Şimdi cipsimi yiyeyim. Nam nam nam. Birazcık da koko. Al Toprak kok cips.
Yok doydum ben.
Ver al al al. Cips al. Şuna tıkla da cips al. Arkadaşlar toprağa cips verdim.
Teşekkürler.
Şimdi al Coca-Cola'yı. Arkadaşlar farklı şekilde içeyim. Hemen üç farklı şeyle içiyorum. Ah.
Oh bitti benimki.
Benimki de bitti vallahi. Hadi gel top oynayalım birazcık. Ne dersin?
Top alayım mı ben?
Hayır bende var, ben getirdim.
Ya ben aldım.
Ya Toprak ben yanımda top getirdim.
Bu ne bu ne bu ne?
Dur arkadaşlar ben kalkayım hemen.
Topçuk.
Kalktım. Getirdim getirdim ben.
Öyle.
Toprak bende var var.
Ya.
Oo, ben çok iyi bir topçuyum. Benim topum nereye kaçtı? Oraya kaçmış. Aferin.
Ya.
Arkadaşlar birazdan zaten eve gideriz değil mi?
Evet.
Hadi gol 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 gel.
Hani anne?
Hadi gol geliyor, gol geliyor, gol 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 geliyor, gol geliyor.
Cuma. Gol attım Cuma'ya.
Arkadaşlar tamam hadi gidelim artık.
Abi.
Topları da hemen toplayayım ben. Aldım bakalım topumu. Top gelmiyor. Top gelir misin?
Attım.
Gelmişsin top ya. Neyse ben hemen yemekleri toplayayım arkadaşlar.
Kalsın toplar ya.
Neyse kalsın kalsın. Yemekleri. Ay dur ya, Coca-Cola yanında kal.
Vurun vurun vurun.
Şimdi ıı, sarım bir şey olur. Ne yapıyorsun?
Gidiyor.
Nereye?
Evet.
Ya çocuğum beni bıraktı, bıraktı diyor. Neresi? Beni al ya. Gelmiş gitmiş kendisiyle kendisi gidiyor. Beni bıraktı burada.
Gel Ali.
Arkadaş ya çocuğa bak ya, bindim bindim.
<laughs>
Hadi gidelim. Arkadaşlar bu arada bu modda böyle e, karakterinizi değiştirebiliyorsunuz ama çıktığınızda yine kalıyor ama başka bir moda girdiğinizde karakterlerle oynayamıyorsunuz.
Oynayabiliyoruz.
Ha- hayır, farklı modda oynayamıyoruz.
Oynayabiliyoruz.
Hayır, başka bir mesela e, parkura girdik, parkurda onları oynayamıyoruz. Değil mi?
Çıktık. Ondan sonra bu kıyafetlerle mi oynayamıyoruz diyorsun?
Ha, hayır. Ya ne yaptın ya?
Hop düzelttim.
Seni uçur.
Ben inerim inerim. Bu arada senin at, benim A T V senin garaja koyalım mı? Benimki girmiyor benim garaja. Olur mu? Sen ne yapıyorsun?
Zıplattık.
Ya
Girmiyor benimkine.
hadi gel, gel arkaya gel arkaya.
Hop.
Senin garaja koyacağız.
Ne bu? Cuma ne bu?
Ya al, kurtar Allah Allah benim. Ben benim kendi A T V'mi buraya koy. Senin garaja koyacağız. Arkadaşlar burada bu modda bu e, bunlar Robux'suz ama bazıları Robux'lu, onu gördüm ben. Birkaç şey gördüm ama almadık değil mi?
Robux'lu birkaç şey de ben gördüm ya.
Hı. Yıldız koymuşlar oraya. Güzel. Ben de şuraya park edeyim. Şöyle bıraktım. Toprak ben bıraktım. Toprak ne yapıyorsun, arkama niye koydun? Onun yanına koy işte.
Ya niye
Evet. Koy koy koy. Koydun mu yanına? Garaj kapat.
kapatılmıyor?
Evet, şöyle belki şu, şurada kapanı
O ışığı kapatıyor. Bak.
kapatalım. Ne olur ne olmaz diye belki elektrik tasarruf gider. Gelin bakalım video kaç dakika olmuş. Aa, videoyu geçmiş. Hadi gel videoyu bitirelim. Bugün pikniğe gittik vallahi. Hadi gel. Gel ya da sen ev, evde bitirelim hadi gel. Balkonun var mıydı senin balkonun?
Hem bir tek böyle balkon. Bir tek böyle.
Ha, o da gel. Ben şöyle tırmanalım arkadaşlar. Kılıç nasıl? Keskin değil mi?
Ana adam tırmanıyor.
Ne?
Adam tırmanıyor.
Neyse neyse gel gelsin gelsin bırak. Bırak gelsin hadi gel. Videoyu biz de şöyle çekelim.
Adam oradan boş araz arazi var mı?
Arsa var mı? Boş arsa.
on dört yazayım. on dört.
Gönder adama.
on dört.
Gitsin oraya. Toprak ya sapladın.
Var. Var.
Var işte altta. Toprak nereye gitti?
Var mı?
Neyse arkadaşlar ben videoyu bitireyim. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip kanalımıza ve kendinize çok çok iyi bakın.
on dört var.
Görüşmek üzere. Bay bay. Pikniğe gittik. Arkadaşlar ayrılamadık vallahi. Nasıl bitireceğiz şunu?